Arkadaşlar. Perşembe akşamı yaşanan olaylardan dolayı ben bir video çekmek istiyordum. Ben aslen Almanya doğumluyum. Türkiye dıştan e, Müslüman bir ülke e, olarak gözüktüğü için ben buraya e, dinimi öğrenmek ve yaşamak için geldim. Perşembe akşamı ben tedbirlerimi alarak e, dışarıda teravih namazını kılmak istiyordum ama polis tarafından maalesef darp edildim. dört beş tane polis üzerime e, yürüdü ve boğazımı sıkan oldu. Hala iki gün geçmesine rağmen izler kaldı ve e, bir polis de motor e, kask ile kulağıma vurdu birkaç kere. Sonra beni yere yatırdıktan sonra da e, kafamı yere vurdular. Bir de e, hıncını çıkarmamış, çıkaramamış bir polis de botuyla tekme attı gözüme. Sonra da beni çuval, çuvalı arabaya atıyormuş gibisine beni bacaklarımı ve kollarımı tutarak arabaya attılar. Ve ben bu durumu anlayamıyorum. Nasıl da e, yerde olan, etkisiz halde olan bir insana e, yüzüne tekme atarsın? Gerçi tekme atmak istiyorsan bedenine, bacağına at da niye yüzüne atıyorsun, bunu anlayamıyorum. E, ve bu durumda kınıyorum. E, bütün polisler, bu polisleri kapsamıyorum. Ne kadar vicdansız olan polisler bunu yapsa da ben bütün polislere aynı kefeye, kefeye koymuyorum. Ve vicdan sahibi olan insanlara ve ilk, ilk olarak Allah'a bu e, vicdansızlara havale ediyorum. Ee, Almanya'da gördüğümüz gibi ve diğer Müslüman olmayan ülkelerde namazlar, camiler açıldı ve namazlar kılınıyor, cuma namazlar kılınıyor. Hatta yarın da e, bayram namazı da kılınacak. E, ama İslami sayılan, İslami bir ülke sayılan Türkiye'de bunları maalesef göremiyoruz. Hatta namaz kılmak için darp ediliyoruz ve bu durumdan çok üzgünüm. E, son olarak da Alparslan Kuytul Hoca Efendi'ye ve bütün Furkan gönüllülerine çok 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 teşekkür etmek istiyorum. Ee, biz gözaltındayken gece boyunca onlar bir adım dahi evlerine bir adım dahi evlerine atmadılar ve bizi beklediler. Bundan dolayı Allah razı olsun demek istiyorum.